Tekrar hoş geldiniz hepiniz. Günaydın. Şimdi o zaman diğer arkadaşlarınız da gelinceye kadar biz e, birbirimizi tanıyalım. E, usulen olduğu gibi tabii ben kendimi tanıtacağım önce sizlere. E, ben Esin Canak, yaşam koçuyum. E, aslında yaşam koçundan önce Adalet Teşkilatı'nda otuz yedi sene hizmet verdim. E, hizmetim sırasında hayatı sorguladığım bir dönemde, her şey bu kadar mı dediğim bir dönemde hayatıma farklı bir alan açıldı. Bu açılmış olan alanda kendimi işte belli eğitimlerin içerisinde buldum. Belli bir farkındalığın içerisinde buldum. Nasıl ki farklı bir alana girdiğimde daha önce bildiğim, hani böyle alırız ya bir şeyleri, kodlarız ve ona göre yürür her şey. O düz çizgi. O çizgi, çizginin dışında başka bir hayatı daha kolay anlamanın, hayat koşullarını daha kolaylaştırabilmenin, bu hani bir şeyler yaşıyoruz dediğimiz sıkıntımızı, kaos gibi adlandırdığımız algılarımızın aslında daha kolay hale getirilebileceğini fark ettim. Bu farkındalık üzerine eğitimlerimi derinleştirdim ve profesyonel olarak, koç olarak yetiştirildim. Ve de ben iki senede kendi kurumumdaki personelin eğitimi üzerine çalıştım emekli olmadan önce. Daha sonra artık iş yeri beni sıkmaya başladı. Yani ne yaparsam yapayım insan o kadar sınırsız ve potansiyeli o kadar yüksek ki insanın. Bir, merakla bir yola çıktınız mı almaktan usanmıyorsunuz. Gelişme, kendinizi geliştirmekten yorulmuyorsunuz. Bunun üzerine işte bıraktım, bir anda emekli oldum. Ve şimdi e, serbest olarak koçluk yapıyorum. İşte yaşam koçluğu kişilere, öğrenci koçluğu, kariyer koçluğu, aile danışmanlığı gibi e, danışmanlık işleri yapıyorum. Onun haricinde e, kişinin kişisel gelişim alanında e, eğitimler veriyorum. Grup kapalı eğitimler veriyorum gruplara. Bugün de nasip işte böyle sizlerle tanışmak oldu. Kaçıncısı bugün Özlem? Dördüncü grup mu? Dördüncü grup. Evet, ben işte Esin Canak, Kayseriliyim. İki tane çocuk yetiştirdim ben de. <laughs> Yetiştirebildiysem tabii ki. Aynı sizlerle. Şimdi siz kendi evinizde kendi çocuğunuza bakarken aynı zamanda sorumluluğunuz altında olan kaçar tane çocuk var şimdi elimizde?
Genelde beş.
Genelde beşer tane çocuk olarak. Beşer tane de ayrıca sorumluluğunuz altında olan ve çok daha fazla dikkat ve özen göstermeniz gereken, değil mi?
Çocuklarınız var. Benim buradaki amacım işte burada biz insanın insanı anlayabilmesi için etkili olarak konuşması, bunu etkili iletişim biliyorsunuz, duymuşsunuzdur hep. Nasıl etkili bir şekilde konuşabilirim? Karşımdakine nasıl anlayabilirim, ulaşabilirim? Amacımız e, nedir? Bir insanla karşılaştığımızda o insanı anlayabilmektir. Anlayabilmek için de ne yapmamız gerekir? Dinleyebilmektir. Bugün <clears throat> yaş gruplarına göre sizleri de dinleyeceğim şimdi. Yaş gruplarına göre şey yapacağız şimdi. E, anlama, dinleme gibi bazı teknikler üzerinde duracağız. E, bildiğim kadarıyla yani ben de dediğim gibi deneyimledim. Deneyimlediklerimden, yaptığım değişikliklerde fayda gördüğüm için amacım onu sizlerle paylaşmak. Yoksa çok büyük bir e, bir şeylerin e, ustadı veyahut da e, şeyi değilim. Psikolog da değilim, öğretmen de değilim. Dediğim gibi hukukçuyum. E, fakat otuz yedi sene insanla çalıştım. Ortak noktamız, en belirgin ortak noktamız, e, üstelik Adalet Teşkilatı gibi bir yerde suçlu olarak nitelendirdiğimiz suç işlemiş insanlarla yüz yüze çalıştım. E, en çok beni iletişim konusunda eğitim vermeye ve eğitim almaya iten nokta burada gördüğüm sorunlardı arkadaşlar. Yani gerçekten e, ve dedim ki biz birbirimizi anlamıyoruz. Çünkü birbirimizi dinlemiyoruz. Aynı zamanda birbirimize söylediğimiz kelimelerin nereye gittiğini de bilmiyoruz. Çok zor bir iş değil aslında. Anlaşmak, konuşmak, geçinmek aslında zor değil. Ancak biz bunun farkında olmadığımız için farkındalık dediğimiz şey bu. Bizi yöneten duygularımız, bu duygularımızı farkında olmadığımız için geleni söylüyoruz. Yani eski kadim sözler çok güzeldir. Hani derlerdi ki bir dur konuşma. Konuşmadan önce bir dur derler. Bilmem boğaz kırk düğümdür derler. Söylemeden önce bu sözü ortaya atmadan önce bir düşün derler. Gibi sizler de biliyorsunuz. Aslında hepimiz her şeyi biliyoruz. Sadece benim katmak istediğim şey şu. Bilgimizi farkında olarak kullandığımızda hayatımızı kolaylaştırırız. Yoksa benim bildiklerimi siz de biliyorsunuz. Ben şimdi sizleri tanıyabilir miyim? Sonra konuşalım şeylerinizi, sizlere konuşalım. Buyurun.
Ben Behiye Tezer. Ee, Ben kendi iki çocuğum var.
Evet.
Kazan'daki bir evde çalışıyorum. Orada da beş çocuğumuz var.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Çocuklarınız kaç yaşında?
Ben mi çocuk?
Evet.
on üç yaşında.
on üç yaşında. İkisi.
İkiz.
İkiz. O çok güzel. Özlemciğim kapıyı kapatabilir miyiz lütfen? Teşekkür ederim. Evet, buyurun.
Alper Kulaklı arkadaşlarla bazı çocuklar.
Çalışıyorum. Üç çocuğum var.
Beş de diğer tarafta, öyle mi?
Efendim?
Beş de evde var.
Evet, benim var. on iki on beş yaş grubu.
On iki on beş, tamam. <clears throat> Onları bir not almak istedim. Buyurun sırayla.
Benim adım da Valide Demirhan.
Evet.
Ee, iki çocuğum var. yirmi beş yaşında bir kızım, yirmi üç yaşında bir oğlum var. Kızım evde, anne orada.
Evet, siz, evet, benim gibi bir tanesini kurtarmışsınız.
Evet, hayırlısı son sınıfta üniversitede.
Evet.
Ee, çocuk evinde de dört tane erkek çocuğuma bakıyorum.
Hı hı.
Ee, üç senedir aynı çocuklarla çalışıyorum. Daha önceki çocuklarımız gitti.
Hı hı.
Ama iyi oldu yani iyi yerlere gittiler. Ee, on dokuz yaşına geldi bir tane çocuğumuz bize. Şu anda yirmi iki yaşında, herhalde çocuk evlerindeki en büyük çocuk bende şu anda. Ee, lise sonda spor okulunda okuyor.
Yani <coughs> okuduğu için mi gitmedi halen evden? Ha, tamam.
Evet, okuduğu için uzatma kararı aldık bir yıldan. Ee, evet, e, en küçüğüm on yedi yaşında.
Diğer türlü gidiyor çocuklar, onun için dedim. <clears throat> Tamam. Çünkü ben de Adalet Teşkilatı'na kadro ayrılıyor ya Türk gençlere.
Hı hı.
Birkaç şeyim oldu benim. Oradaki aday memurları da ben eğittiğim için buradan gelen birçok çocukla tanışmış olduk. Hatta bazı çocukları işte geçen Medya Hanım şuna gideceğiz, buna gideceğiz ve isimler söylüyor. Dedim, dedim bu çocuk dedim yoksa Hakan mı falan diyor. Aa, biliyor musun? Evet, <laughs> onu ben de yetiştirdim.
Geçen sene bizim de e, bir tane oğlumuz e, beşinci ağır cezada memur oldu. Bizim çocuk evimizden gitti.
He, evet.
Çocuğumuzun biraz algılama sorunu vardı ama yine de güzel yani meslek sahibi Kenan, Kenan Azmi bu sene gitti.
Cengiz miydi? Ha, onu o zaman ben, yok iki sene oldu ben emekli olalı.
Çok uzun değil daha, yeni mezun.
Emekli olalı da iki sene oldu benim. E, şöyle bir şey demek istiyorum yani. E, bazılarıyla çok ilet-, iyi iletişim kurduk. Gerçekten e, oradan çıktıktan sonra e, şimdi nasip olursa gençlerle de konuşma e, imkanı olursa yapacağız bunu. Kimisi de e, kendisini harcadı. Mesela iki tane e, gencimiz, oradan çıkan iki gencim, ben de bana vermelerine rağmen hani ben sendeki eğitimlerde senin de daha iyi olur dediler. Yani bunları bana verirlerdi genellikle. Ee, yok, ikisi de kendisini harcadı bazıları. Şimdi öyle bir şey ki verdiğin, siz ne kadar verirseniz verin, karşıdaki almadığı zaman maalesef ki işe yaramıyor. Hep derler ya, zaten şey alacaksa kabına kadar göre alır şeyini biliyorsunuz. Bazıları bilemiyorum. Belki çok daha derin şekilde çalışılması gerekiyordu ama bizim dışımızdaki tabii biz dediğin gibi. O iki insan, o iki güzel insan kendini harcadı yani.
Evet, buyurun.
Zeynep Ankara ben, Gülistan Çocuk Evi'ndeyim.
Evet.
on iki ile on yedi yaş arası çocuklarımız var. Üç oğlan bir kız olmak üzere.
Hı hı.
Kendim de iki çocuğu var. İki buçuk yaşında oğlum var. Yedi yaşında kızım var. Bu şekilde.
Evet. Hadi kolay gelsin. Buyurun.
İpek Çocuk Evi'nde Kumcağız'dayım. Orada beş çocuğumuz var. Kendimin de iki tane kızım var.
Hı.
Biri yirmi beş, biri de yirmi yaşında. Biri üniversiteyi bitirdi. Biri hala devam ediyor.
Evet. Size de kolay gelsin. Buyurun.
İsmim Aynur Karayük. Ee, kendimin bir tane oğlu var, yirmi sekiz yaşında oğlum var, nişanladım bu sene.
Oh, maşallah. Çok genç görünüyorsunuz yirmi sekiz yaş deyince.
Kendim de kendim de Sincan'da Harabe Çocuk Evi'nde çalışıyorum. Orada da on üç on altı yaşında beş tane çocuk bakıyorum.
Evet. Buyurun. Kolay gelsin size de. Evet.
Tamam, teşekkür
Siz oradan mı? Evet, buyurun.
İsmim Kübra Beyman. İki çocuğum var. Biri dört, biri on dört yaşında.
Hmm.
Grup evinde de altı çocuğumuz var. altı yıldır oradayım ben de. on bir on dört yaş aralığındalar.
Evet, kolay gelsin.
Anaokulundalardı birlikte. Şimdi orta son, lise birdeler.
E, evet. Bir bakıma öğretmensiniz de siz aynı zamanda şimdi. Değil mi? Onların derslerine yardımcı oluyorsunuz. Onları yönlendiriyorsunuz. Gerçekten. Buyurun.
İsmim Nermin, otuz dokuz yaşındayım. Elebari Çocuk Evi'nde çalışıyorum. beş tane on beş ve on yedi yaş arası çocuklarım var. Kendimin de üç tane çocuğum var.
Oh, maşallah.
Biri yirmi, biri on yedi, bir de üç yaşında kızım var.
Evet, çok genç bir kadro ama gerçekten çocuklarınız da belli bir eğitime yaşa gelmişler. Evet. E, peki genel olarak birkaç kişiden bir şey almak isterim. Gerçi yaş grupları da farklı ama ya şu e, olayda onu sakinleştirmekte veya onunla iletişime geçmekte şöyle bir zorluk çekiyorum diyen arkadaşlar ne söyleyebilir bana acaba? Kim konuşmak ister bu konuda? Buyurun.
Mesela ben şey taraftarıyım, kendim gördüğüm kadarıyla on üç yıldır bu işin içerisindeyim. Ee, mesela çocuklar büyüyorlar, e, bir anne de büyüyor. Daha sonra o büyüyen çocuk başka bir eve veriliyor. Bu mesela çocuğu çok tanımadığınız için bir sene o çocukla iletişim kurarken zorluk çekiyorsunuz. O bir sene belki on sene oluyor. Çok zor oluyor.
Hmm.
Ee, çocuk sizi anlıyor, siz çocuğu anlıyorsunuz ama hani bir de büyük geldikleri için e, Koruma kararları da olduğu için sen kimsin? Ben, benim korumam var, benim dokunulmazlığım var. Yani sizi ilk etapta anne olarak değil, evin hizmetçisi gibi görüyor. Sen buradan para alıyorsun.
Hı hı.
Hani kocaman çocuk bile bunu diyebiliyor. Mesela bardağını alıp kaldırmıyor mesela.
Der.
Böyle e, ilk başladığında e, çalışan personelle ben bunu sindirir miyim? Ben buna her istediğimi yaptırır mıyım? Pozisyonuna giriyor ve o yirmi dört saat çalıştığımız için e, ve e, sürekli evdeyiz biz, evin içerisindeyiz.
Sürtüşmeye giriyorsunuz. Hı hı.
O gerçekten çok büyük bir sorun. Bence çocuklarda evde yaşanan bir sorun olduğunda psikolog, sosyolog grup olarak çalışılıp o çocuk evde tutulmalı. Biz kendi çocuklarımızı dışarı bırakabiliyor muyuz? Başkasına emanet ediyor muyuz? Hayır, kendisi
Sorun olunca mı alıyorlar pardon evden? Sorun olmasa almıyorlar mı?
çok büyük sorun olunca evden gidiyorlar ya da çocuk büyüyor mesela.
Hı. Hı.
Evden giden çocuklar oluyor. Mesela iki tane büyük kalıyorsa diğer büyüklerin yanına veriliyor.
Hı. Sürekli yer değişikliği olur bu durumda.
Çok değilse de oluyor.
Çok değil. Hı hı.
Ben mesela daha önceki çalıştığım çocuk, bana da çocuklarım dördüncü, dördüncü sınıfta geldi. Ee, çocuklar zaten geldiğinde böyle küçük oldukları için böyle e, zaten böyle şey geliyorlar size. Hani e, çok e, yargılama şey değil de ben buraya geldim, bunlar benimle ilgilenecek duygusuyla geliyorlar. Sonra siz ona o kadar güzel iletişim kuruyorsunuz ki benim işte Furkan diye bir oğlum vardı, şimdi orkun kamu yönetiminde okuyor.
Hı.
Ziyan diye bir oğlum vardı, e, e, TEOG birincisiydi. Yani e, çok güzel iletişim kuruyorsunuz, kendi çocuğunuz gibi özveri daha fazla oluyor. Çocuğa verince çocuk sizden rahatsız alıyor. Bir de şey oluyor, büyük geldiklerinde biraz da sıkıntılı çocuklar da gelebiliyor size şansınızdan.
Evet. Yani doldurulmuş bir şey olarak geliyor tabii.
Mesela diyor ki ben, ben diyor memur olacağım, en kötü ihtimal memur olacağım diyor.
Doldurulmuş bir yapıyla geliyorlar.
Ve gerçekten de inanın gidiyorlar bizden fazla maaş alıyorlar. Bunu da arkadaşlarından duyunca okumasam da olur diyor. Benim garanti memurluğum var diyor.
Hmm, aynen. Aynen, aynen.
Ve bunu inanın benim erkek kardeşim de devlet memuru. Kırıkkale'de memur. E, valilikte çalışıyor, diyor ki nasıl çocuk yetiştiriyorsunuz? İşe gelmek istemiyorlar. Bana dokunamazsınız. Benim korumam. Abi dedik böyle bir şeylerim var. Yok dedim, onlar on sekiz yaşından sonra memur olduktan sonra bizim gibi vatandaşlar. Öyle bir hakları yok.
Onun için istedim ben gençlerle de çalışmayı. Çünkü az önce söyledim ya, iki genç benim bildiğim, daha diğerleri de var da benim birlikte çalışan uyum sağlayamıyor.
Evet. Evet, bunu sağlıyor. Çünkü hizmet şu var.
Uyum sağlayamıyor.
Biz personeller, mesela ben kendi adıma konuşuyorum. Mesela ben çalışıyorum, çocuk e, sevgiyi veriyorsun, tamam o yumuşaklaşıyor, hani o eski şeyi kalmıyor size ama hala sizi sanki böyle hani kraliyet ailesi inanın daha e, çalışanları daha şeydir, saygınlık görüyordur.
Hı.
Mesela hani hizmetçi bile, affedersiniz, evimize aldığımız, yani çevremizdeki insanlar da mesela görüyorum arkadaş çevremde.
Hı hı.
Kadın alıyorlar, inanın o kadının bile saygı var yani. Evine gelen para vererek temizliğini yapan insan ama bizi çocuklar öyle bir konuma koyuyorlar ki büyük geldiğinde ben bunu gördüm.
Hazırcılık.
Ben diğer grubumda görmedim.
Gördüm, ben de gördüm. Evet.
Ama bu grubunda e, neredeyse maaşımızı çok aldığımızı yargılayacaklar. O, o konumdalar yani. Bir şekilde büyük oldukları için.
Bizim dinlenme saatimize kadar hesap ediyorlar hocam.
Siz de hoş geldiniz. Sizi tanıyalım.
Hoş buldum. Kusura bakmayın ben geciktim.
Rica ederim.
Kübra Çankar.
Evet, ben de Esin Canak, yaşam koçu. Ee, arkadaşlar şunu e, ben onun için sordum. Bugüne kadar sormadım. Grup kalabalık da bugün daha az olduğumuz için daha rahat konuşabiliriz. Ee, öyle bir şey ki bu sonra şeye girince anlatırım altında yatan duygu durumlarını da. Gerçekten e, çalıştıramıyoruz.
Evet.
Bak buradan çıkan ama genellikle hayır. Ama öyle çocuklar da çıkıyor ki işte dediğim gibi Medya Hoca'yla tanıdık e, demiştim ikimiz de. E, ikisi hatta e, kız, eşi de aynı şeyden gelme. Bir evlendiler. Yakında da bebekleri oldu falan. Nasıl böyle artık eğitimden sonrasından beri görüştüğümüz, konuştuğumuz, yani e, Instagram'da haberleştiğimiz gençler ama maşallah öyle yetiştiriyor ki kimisi de kendisini. Ben sizinle bir şey paylaşayım. Epey oldu. <clears throat> Komisyonda çalışıyorum yani bu iş alımlarında. Bir gün e, hizmet içi eğitim yapacağız. E, hizmetlilerin ve mübaşirlerin katip olabilmeleri yönünde bir eğitim yapacağız. Buna dediler ki hadi o ara sınavımız da çok. Yaş şeyi koyalım, sınır koyalım dedik. Hani şu kadar yıllık olan dedi, diyelim ki üç beş yıl arası gelsin. Diğerlerini sonraya alırız. Yazılar hazırlandı. Artık bu yayılıyor hani şeyleri. Bir delikanlı geldi içeriye. Yanıma geldi. Müdürüm dedi, müsaade ederseniz dedi, ben dedi bir şey anlatmak istiyorum size. Buyurun dedim. Böyle böyle dedi, bir sınav açtınız dedi ve oraya dedi süre koydunuz. Ben dedi evet şu anda dedi hizmetli ve mübaşir olarak görev yapıyorum. Fakat dedi ben dedi Fen Fakültesi mezunuyum dedi. Ben dedi kendimi geliştirdim. Ben dedi görevde yükselebilmek için, ilerleyebilmek için bütün gayretimle de elimden geleni yapıyorum dedi. Şimdi siz dedi böyle bir kural koydunuz. Bu kural beni engelliyor dedi. Bu kural dedi eğer ben de mübaşirsem o da mübaşirse dedi. Bu sınır koymanın anlamı nedir dedi. Ben mağdur oluyorum çünkü cesarete bak. Yani hele ki adli teşkilatta komisyona kolay kolay personel gidip konuşamaz öyle yani. Öyle bir makam. Şöyle bir baktım dedim ki içimden ya tebrik ederim dedim işte.
Tamam dedim. Ben bu konuyla ilgileneceğim. Başkanıma gittim. Ya falan dedim, başkanım dedim. İşimiz çok, sınav çok fazla, infaz koruma memurları alınacak, şu alınacak, bu alınacak. Hangisini yetiştireceksiniz? Sınavın başındayım. Bana müsaade ediyorsan dedi, ben bu işin altından kalkarım. Kalkar mısın? Kalkarım. O zaman dedi yetki senin, nasıl istersen yap. Bütün şeyi değiştirdim. İlanları, bütün yazıları değiştirdim, sınırları kaldırdım, herkes girebilir. Adliyenin zabıt katipliği sınavında yapılan en yüksek puanı alan delikanlı. Ve herhalde ben emekli olduktan sonra savcılıkta müdür olduğunu duydum. İnsan isterse yapıyor arkadaşlar. Her şey mümkün mü? Her şey mümkün. Size katılıyorum şöyle. Ben hatta şöyle bir şey dedim. Buraya gelmeden önce bir arkadaşım, müfettiş arkadaşım ön ayak oldu. Hadi ne yapalım falan deyince. Ya şöyle böyle arkadaşlar dedim ya, bence dedim çok daha şanslılar gibi görüyorum dedim. Çok daha yemekleri hazır, yatakları hazır, hizmetleri hazır. Dediğiniz gibi gördüm çünkü, gördüğüm için diyorum. Bir, geçen grupta hani orayı yaşamasanız bilmezsiniz dediler. Evet, orayı yaşamıyorum ama oradan gelen kişileri gördüm ben de. Bir ikincisi dediğim gibi şu anda sizlerin bir farkındalık oluşacak burada ister istemez. Ve onlarla yaklaşırken çok daha farklı bir yaklaşım tarzı içerisine gireceksiniz. Kaç kişi acaba, kaç kişinin şansı var bunda? Normal aile ortamında yetişen ben de biliyorum. Siz hangi çocuğunuza bu kuşluk eğitimi aldırıyorsunuz arkadaşlar?